Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin Poppy Playtime üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Piç Abdullah var. Eren'in canlı yayını izleyeceksiniz. Tamam. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam et. İstersen top oynayabilirsin. Top orada.
Yok.
Oyna.
Ben seni izleyeceğim lan.
Hem oyna hem izle.
İzleyeyim lan. İzleyeyim izleyeyim.
Gel.
Gel uzan. Ne yapayım?
Evet. Şimdi başladık. Selamünaleyküm.
Tövbe yarabbi.
Burası mağaraydı. Bismillah. Çektim çocuğu.
Yiyor mu?
Catnap'mış.
Yiyor mu?
İyi oğlum. Ne sandın yar? Oh oh. Şifa olsun. <laughs> Değil mi? Sen ölmedin mi pezevenk? Bismillahirrahmanirrahim. Çocuğu. Öldü değil mi? Işıktan kaçıyor onları. Allah senin belanı vermesin çocuk. <laughs> Allah bütün yarattığım piçliği şunları yaratmış. Merhaba. Buraya gidebilir misin? Benim işim vardı biraz.
E, işim var da. Bal ballık.
Hadi yürü git. Ben bu şerefsizlerle uğraşmak istemiyorum ki de. Ne geliyorsunuz lan?
Korkuyorlar mı?
Işıktan kaçıyorlar da oğlum ben geri gittim ya. Hadi yürü git. Olmaz bu. Beş. Ya Bismillah, ya Bismillah, ya Bismillah, ya Bismillah. Şu doktay o kadar zor ki ya.
Lan kapı niye açılmıyor bak. Bir tane catnap gördüğünde var ya kaç.
Catnap'ı gördün mü ben kaçıyorum zaten. O yarraktan.
Pezevenk öyle değil mi? Videodayız.
Ne ya? Ben bazen videolarda küfür ediyorum.
Vay şerefsizler. Ne yapıyorsun lan? Hadi yallah. Geğirme lan. Niye geriyorsun? Geğiriyor, görüyor musun?
Yani böyle.
Geğiriyor, geğiriyor. Ayıp lan. Ayıp.
Ele acıdı. Babasına gitsin söylesin. Bu
Elhamdülillah. Bende silah var ulan. Bu niye kaçıyor böyle? Bu da kaçıyor. Merhaba. Benim bir tane mermim kaldı oğlum.
O ne yapacaksın acaba?
Kaçmam lazım. Ama nereye kaçacağım tabii ki. Eşit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Babasına söyleyecekler mi? Babasına söylüyorlar mı bunlar?
Bunların babası mı var?
Evet. Hani hatta büyük var ya.
Heh. Ya Bismillah, ya Bismillah, ya Bismillah, ya Bismillah, ya Bismillah.
Babasına söyleyecekler ha.
Doktor ve Ketap'ın babası var oğlum bunların. Bunların öbürlerin babası mı var ha? Hayırdır size, babanız benim. Nasıl ölüyorsunuz ha? Kaçmayın lan, kaçmayın ha. Kaçarsınız ama ha. Oğlum burada yol var mı? Oğlum ben burada ne yapacağım, bu piçler peşimi bırakmıyorlar ki.
Yani bir şey bırakmazlar amına.
Ha buradan gidecekmişim, benim beynimi yapayım. İskender geliyor. İskender. Geliyor. Abi. Piç. Yürü. Yürü.
Yürü lan. Yürü lan.
Allah'ın cezası.
Kanka bak yalandan yapayım mı?
Kanka.
What the hell?
Lan.
Ben yanlışlıkla kaydıraktan kaymışım. Ama şimdi pişler önü. Bir atlar bize. He. Burada ne yapacaktık biz? Biraz sıkıntı değil mi?
Gel.
Muhammed Talha.
Kanka.
Muhammed Talha. Ben burada ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Hıyar yiyeceğim. Köpekler. Değil mi? Sen köpeksin. Domuz köpeği. Bu bir şey nereden çıkıyor oğlum? Bunlar bir yerlerden çıkıyor. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abdullah'a yanlışlıkla vurdum. Şu anda gülüyor. Niye gülüyorsun?
<laughs>
Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.